Herkese merhaba arkadaşlar. Ortamı hazırladık. Zwift'imiz çalışmaya hazır. Parkur bekliyor. Saatimiz 3'ü 10 geçiyor. 30 dakika bisiklet, 15 dakika koşu şeklinde. Bunu böyle 3 tur yapacağız. İlk böyle uzun brick antrenmanım olacak. Bakalım bir deneyelim. Artı bu antrenmanda jel denemesi yapacağım. Çünkü şu kafeinli olan şunlar arkadaşlar çöp yani, kusura bakmayın. Şunlar normal jel. Hem bunu bir deneyeceğim. Hem de bakacağım. Yani acıkmadan yemek lazım. Bunun kullanımı herkesin kendine özel. Yani kilonuzla, nabzınızla, koşu hızınızla, bisiklet hızınızla falan pek çok şeyle alakalı bu. Bunu kendiniz belirleyeceksiniz. Bir tane sistem oturtacaksınız ve oradan devam edeceksiniz. Onun üstüne koyarak gidebilirsiniz. Ama kendinize has yani. Şimdi bunun Abbott'ta sanırım yeni şeyleri çıkmış. İşte koluna takıyorsun, 2 hafta boyunca da ihtiyacın olan karbonhidrat miktarını, protein miktarını falan söylüyor. Bizim şimdi onlara ihtiyacımız yok. İleride belki, daha henüz o noktada değiliz. Evet. Milli kıyafetimi de giydim. Bunu giyince kendimi güreşecek gibi hissediyorum ama <laughs> tabii ki güreşmiyoruz. Bu bir triatlet forması. Zaten biliyorsunuzdur. Şimdi ben hemen buna başlayayım. Görüşürüz, anca biter zaten. Çok geç başladım. Normalde ben bunu sabah 6.30'da başlayıp 10'a 11'e kadar bitirecektim. 9-10'a kadar bitirecektim ama her neyse olmadı. Yapacak bir şey yok. Şimdi halledelim şunu. Görüşürüz. Hadi bay bay. Evet. Arkadaşlar. Gün bitti. 3'ü 10 geçe başladım koşu. Yani antrenman. 6'yı 10 geçe gibi bitti. Ah. Peki bugün ne yaptım? 3 tur, 30 dakika bisiklet, 15 dakika koşu şeklinde 3 tur yaptım. En son koşu kısmını 15 dakika değil yarım saat yaptım. O yarım saatin son 10 dakikası soğuma olarak yaptım. Maksimum yokuşta yani 20 eğimde 5 ile yürüme şeklinde yaptım. Şu an antrenmanım bitti. Ya biraz daha erken başlamış olsaydım bir tur daha çıkarmayı deneyecektim. Jellerin işe yarayıp yaramadığını aslında tam buradan sonra anlayacaktım muhtemelen. Şu an 2,5 saat mi oldu ya? Geçti mi 3 saat mi oldu? Tam bilemedim işte ne kadar olduysa. Bundan sonra artık jeller işe yaradı mı yaramadı mı? Az mı kullandım? Biraz daha mı kullanmam gerekiyordu? Belli olacaktı fakat Şu ana kadar iyi götürdü. Mesela hiç açlık hissetmedim. Ama şimdi mesela bundan sonrası biraz daha belirli olacak. Çünkü 10-15 saatlik bir yarışa gideceğiz. Bunları deneyeceğiz. Bu ilk denemeydi. 2,5-3 saatlik bu antrenmanda bana istediğimi verdi. Karbonhidrat olarak acıkmadım işin açıkçası. Susamadım da. 1,5 litre yakın su içtim. Suyu biraz artırabilirim ama tam onun şeyini yapamadım. Bunu deneyerek bileceğiz, öğreneceğiz. Bilimsel bir yanı illaki vardır. Denenebilir, yapılabilir. Bir takım ölçümlerle bunun tam rakamları, zamanı açığa çıkarılabilir ama şu an onun için ekstra para harcamaya gerek yok. Zaten idman yapıyoruz. O idmanlarda da kendimiz deneyeceğiz. Bu jelleri kullanacağız ki neye ne zaman ihtiyacımız var bilelim. Acıkmadan ve susamadan yarışı tamamlayalım. Tok devam edeceğiz. Yani kan şekeri hiçbir zaman düşmeyecek. Susuzluk hiçbir zaman hissetmeyeceğiz. Bu şekilde idmanı bitirmemiz lazım. Yani yarışı bitirmemiz lazım. Bugünlük bu kadar. Yarın ne yaparım bilmiyorum. Brick antrenmanı iyiydi. Jel kullanım denemesinin bu ilkiydi. Bundan sonra 1,5 saatin üstündeki planladığım her antrenmanda 1 saat için, 1,5 saat için olabilir. Ama bunu deneyeceğim. Deneye deneye deneye. Ama tabii en daha kaliteli sonucu mesela 3 saat, 4 saat, 5 saatlik antrenmanlarda yapacağım jel kullanımı verecektir. Onda havalar biraz açılsın. Bisiklet dışarı çıktığımızda özellikle ya da dışarıda koşu yapmaya başladığımızda uzun koşular eskisi gibi 30, işte 35, neyse 25 şeklinde yaptığımız koşularla bunun tam bir zamanını ve miktarını belirleyeceğim. Şimdilik bu kadar. Kendinize dikkat edin. Hepinize çok çok sağlıklar ve iyi günler diliyorum. Saatimize bakıyoruz. Evet, 6 yön geçiyor. Haydi bay bay.